Merhabalar, yeni bir yayına hoş geldiniz. Çerkezköy'deyiz. Çerkezköy'de e, yedinci Endüstriyel Fuarı'ndayız ve e, fuarın bir standı da Kapaklı Belediyesi. E, biz de e, arkamızda çok güzel bazı ürünler var. Kapaklı Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Çetin yanımızda. Ben hem Kapaklı Belediyesi'nin bu mantar üretimiyle ilgili bilgiler almak istiyorum. Tabii şunu da belirteyim. Mantardan zehirlenen birisiyim maalesef. Yabani mantarı yedim, zehirlendim ve bugün yaşıyorsam da işte doktorların sayesinde. Dolayısıyla burada zehirlenmeyeceğiniz bir mantar üretimi var. Ben hemen mikrofonu başkanıma uzatıyorum. Başkanım, yayınımıza hoş geldiniz. Tabii interaktif bir yayın yapıyoruz. Dünyanın her yerinden izleniyor. Gene de biz kısaca sizi tanıyalım. Kapaklı e, neresidir? Ondan sonra da bu mantarla ilgili birkaç sorum olacak.
Peki. Öncelikle e, fuarımıza hoş geldiniz diyorum. Kapaklı Belediyesi olarak biz iki bin on dokuz yılında göreve geldik. Göreve geldikten sonra ilçemizin tanınırlığını arttırmak maksadıyla ülke genelinde çok farklı fuarlara katılarak yaptığımız çalışmaları tanıtmaya, sosyal projeleri örnek olarak sunmaya gayret ediyoruz. Ee, önce şunu anlatayım. Kapaklı bugün itibariyle yüz elli bin nüfusa sahip küçük bir Türkiye mozaiği adeta. seksen bir vilayetten, e, vatandaşımızın, e, iş imkanı olması sebebiyle, sanayiye yakın olması sebebiyle yoğun göç alan bir yerleşim yeri. Sosyal anlamda ne tür projeler üretebiliriz, ne yapabiliriz düşüncesiyle Sosyal Destek Hizmetleri Müdürlüğü kurduk. Sosyal Destek Hizmetleri Müdürlüğü'nü kurduktan sonra aşevini kurduk. Sevgi ev mağazalarını kurduk. Kullanılmayan eşyaları alıyoruz, temizliyoruz. Eğer yırtığı varsa, söküğü varsa dikiyoruz, ütüleyip ihtiyaç sahiplerine ulaştırıyoruz. Onun haricinde, e, yaşlı ve kimsesi olmayan, kişisel bakımlarını yapamayan, saç tıraşını olamayan gibi ailelere de, hatta yaşlı teyzelerinin de kişisel bakımlarını da yaptığımız bir faaliyetimiz var bu Sosyal Destek Hizmetleri Müdürlüğü'nün içerisinde. Bu projenin kapsamında Karlı Mahallemizde, e, atıl olan, kullanılmayan eski bir cephanelik vardı. E, bir gün oradan geçerken baktık orada bir hareket var. E, maddi değeri çok yüksek olan o koruma, e, zırhlarını vatandaşlar geliyorlardı, söküyorlardı ve zayi oluyordu, talan ediliyordu.
Hmm. Talan ediliyordu.
Biz de <clears throat> dedik ki ya bu projeyi buraya bir şey yapabilir miyiz? Böyle bir sosyal projeyi geliştirebilir miyiz dedik. Hem bakanlıkla hem kalkınma ajansıyla, üniversiteyle ortaklaşa bir çalışma başlattık. Bu çalışmanın neticesinde, neticesinde de yüzde kırk hibe aldık bakanlıktan. Ee, sonrasında da e,
Yani o zaman tamamen bu belediyenin bütçesinden değil, yüzde kırkı bakanlıktan hibe geldi.
değil, evet. Hibe. Tamamı hibe geldi. Tabii projenin e, sosyal bir ayağı var. O nedenle bakanlık böyle bir hibe yapıyor. Onu da biraz açıklayacağım şimdi, açacağım. E, bir idari bina yaptık. Soyunma odaları yaptık. Bunlar birazcık para tuttu. E, laboratuvar yaptık oraya. E, yemekhane yaptık. Yani Babacığım, tamam.
Evet.
Eyvallah.
Peki, iyi, iyi, iyi günler diliyorum.
Size, size sağ olun.
Sağ ol, sağ ol.
Selam söyleyin hemşerilerinize.
Evet, fuardayız tabii, vatandaşlar da gelip geçiyor. Kapaklı'dan başkanımı tanıyan vatandaşlar da bir selam veriyor. Artık doğal ortamdayız başkan.
Doğal. <laughs> Doğal bunlar. E, dolayısıyla o projeyi e, maliyetini artıran kriterler onlar, onlar oldu. İ, imalat olan kısımda çok büyük e, yatırımımız yoktu. Oraya sadece rafları yaptık. İklimlendirme yaptık. Bir de <clears throat> içeriye bir nem sistemi kuruldu. Tam otomatik kuruldu bunlar. Baktık, dedik ki bu igloların üzeri toprak. Biz buraların acaba üzerine bir güneş panelleri projesi geliştirebilir miyiz ki kendi ihtiyacı olan elektriği üretelim diye. Onu da geliştirdik şimdi. Onları da ihale aşamasına getirdik. Dolayısıyla elektrik sarfiyatımız da minimuma inecek. Hiç olmayacak diyebilirim yani. Güneş panelleriyle.
Başkanım peki amacınız ne? Yani belediye başkanı olarak belediyenin görevi mi mantar üretmek?
Şimdi değil, değil ama şöyle.
E, buradaki esas amacınız ne? Ne kadar üretim var? Bunu bir kârda mısınız?
Ben, ben, ben şöyle baktım bu olaya.
Zararda mısınız?
Bir, burası e, devletimizin bir yeri. Yazık, boş halde duruyor. Biz bunu atıl olmaktan kurtaralım. Bir de dedik ki hani burada böyle bir mantar üreterek, şu anda istiridye mantarı üretiyoruz.
Evet.
Ama çok çeşit mantarlar üretebiliriz. Kozmetik sektörüne mantar üretebiliriz ki böyle taleplerimiz, talepler alıyoruz. Ee, işte sabun yapıyorlar e, gibi böyle kozmetik imalatları yapılıyor. Bunları e, burada üretebiliriz. Çok farklı tarzda mantarların üretimini yapıp pazara sunabiliriz istedik. Ama asıl amacımız şuydu projede, bakanlığa sunduğumuz. Biz burada kompostu da üretiyoruz. Yani mantarın şu, şu kompost dediğimiz bu.
Evet. Evet.
Yani torbanın içinde bu şu anda. Bunun içerisinde bizim köylümüzün samanı var. Ayçiçeğin e, çekirdeğinin yağ fabrikasındaki posası var.
Posası, posası.
Bunlar boşa atılıyor vesaire. Biz bunları alalım. Burada da değerlendirelim dedik. Bunlar bu şekilde de köylüden satın alınıp bir ekonomiye katkıda bulunabiliriz e, köylü için diye düşündük ve üründen dört defa alabiliyoruz bunları.
Hmm.
Dört, yani bunu mesela topladık, hasat yaptık. Başka yerini kesiyorsunuz. on beş gün içerisinde oradan da çıkıyor e, yine mantar. Dördüncü defasında artık e, verim tamamen düşüyor. E, bu sefer bu posayı Sıfır Atık Müdürlüğü'ne gönderiyoruz. Orada bunu gübreye çeviriyoruz ve park bahçelerde kullanmaya ya da ihtiyaç olan çiftçimize, vatandaşımıza gübre olarak veriyoruz.
Başkanım esas soruyu merak ediyorum. Yani belediyenin görevi değil biliyoruz bunu.
Değil, değil tabii.
Buradaki amacınız ne?
İşte e, burada şunu istedik. Bölgede böyle bir marka oluşturalım. Bir e, mantar projesini üretip vatandaşımızın da üretmesini teşvik edelim. Şimdi evet, öğretelim ve vatandaş üretsin.
Öğretelim bunu.
O öğrendikten sonra üretsin, biz satın alma garantisiyle bunu pazara sunalım. Mantar üretme kültürünü yerleştirelim ve istihdam sağlayalım istedik. Yani biz kendi bünyemizde istihdam sağlıyoruz ama e, evde boş duran, e, iş arayan ki çok da müracaat oldu. Kurs açtık. Mantar üretme kursları açtık.
Hmm.
Oralara çok ciddi talepler oldu. Onların içerisinden de biz buraya personel istihdam ettik. Sertifikası olan, eğitim almış ve bizimle üç yıl boyunca çalışan personel üç yıl sonra ben kendim bir üretim yapmak istiyorum dediği anda buradan elde ettiğimiz gelirin bir kısmı, vatandaş geldi diyor ki ben üretmek istiyorum, şurada böyle bir yerim var. Serayı biz yapıyoruz ona. Ee, kompostu biz kendisine veriyoruz. Ürününü satın alma garantisini vererek onların da mantar üretmesini teşvik ediyoruz.
Böyle bir kooperatifleşme falan var mı başkanım?
Evet, yani şu, şu anda yok. Daha çok e, yeni başladık ama ilerleyen süreçte tabii ki e, çok bu iş başka bir boyuta giderse bir kooperatif kurulabilir ya da bizim iştirak şirketimiz bu işin lokomotifini yapar, pazarlamasını yapar. E, yurt dışından bile talep var şu anda bize. Yani bu mantar.
Bir de onu merak ediyorum. İlla bunu yapmak için Kapaklı'da ikamet etmek gerekiyor mu? Yani yayını izledi İstanbul'dan, dedi ki çok meraklıyım.
Yok. Yani isteyen isteyene biz bu kompostu ulaştırırız. E, kompostun yaklaşık bir buçuk gün şeyi var.
Hı hı.
E, soğuk havada muhafaza, nemli ortamda muhafazası gerekiyor. E, Türkiye'nin her yerine biliyorsunuz kargo bir günde gidiyor.
Peki başkanım, sonuç kârda mıyız, zararda mı? Belediye olarak tabii bu da çok merak ediliyor.
E, şöyle,
Bazı vatandaşlar der ki ya belediyenin görevi mi bu? İşte yol yapsın, e, ne bileyim pazar yeri yapsın.
şöyle diyeyim. E, ya tabii ki onları zaten yapıyoruz. Bunları zaten yapıyoruz ama bu bir sosyal proje. Bu sosyal projede e, maksadımız bölgede mantar üretimini teşvik etmek. Mesela nasıl Yalova'da gül üretimi var.
Hmm.
Bu bundan bir sürü kişi geçim elde ediyor. Başka bölgelerde e, mesela Isparta'da da aynı şekilde e, biliyorsunuz gül memleketimiz. Orada da bu şekilde bir e, kültür gelişmiş. Belediyeler bunları teşvik etmiş. Herkes o işleri yapmaya başlamış. Böyle bir e, kültür oluşmuş. Patentini almışlar. Biz de mesela Karlıköy Mantar e, markasıyla bunu yaygınlaştırmak istiyoruz.
Hmm. Markasıyla. Ne kadar üretim başkanım şu anda?
Şu anda e, ayda yirmi ton tam kapasiteli çalıştığımız zaman, bir de havanın sıcaklığına göre değişiyor tabii. Mesela şu anda e, Temmuz, Ağustos çok aşırı sıcaklar oldu biliyorsunuz. Buna rağmen çok iyi bir verim elde ettik. Kışın bu verim daha da artacak.
Kaçtan satıyoruz başkanım kilosunu?
E, yirmi, yirmi ton e, hedefliyoruz. Yılda iki yüz kırk ton gibi bir e, kapasite planlıyoruz. Tabii alanımız büyük. seksen dönüm bir arazimiz var. Bu e, cephaneliklerden biz de kendimiz imalatını yapıp çoğaltabiliriz bunları. seksen liraya şu anda perakendeciye ulaştırıyoruz.
Yani bir çarparsak seksen çarpı iki yüz kırk ton yıllık geliri de merak ediyorum.
Evet. Yani işte on altı ile yirmi milyon arasında bir gelir elde edilecek. Tabii bunun bir gideri var. Personel gideri, elektrik gideri. Yani yarı yarıya bile olsa, yani yarısı e, gider olsa Dediğiniz gibi yani işte bir on milyon bir e, gelir.
Belediyeye bir katkı.
E, bunu e, bir sürdürülebilir yapının içerisinde kullanarak çok geniş bir kitleye ulaştırabiliriz. Yani o zaman ne yapacağız? Vatandaş evde mantarını üretecek, biz onu alacağız. iki yüz kırk değil de beş yüz ton piyasaya süreceğiz.
Piyasaya sunacak.
Bu da eğer sürdürülebilir hale gelirse Kapaklı'da işte mantar üretim yeri kültürü var denilecek. E, tabii ki belediyenin asli görevleri değil bunlar ama artık belediyecilik biraz daha böyle sosyal projelere destekleme bağımında katkı vermeyi gerektiriyor.
Bunun güzel tarafı e, hem bir şeyi öğretiyorsunuz insanlara, aynı zamanda da belediyenin bütçesine de bir gelir elde ediliyor.
Tabii. Aynen.
Ben tebrik ediyorum sizi.
Yani bununla e, çok farklı e, alanlarda başka şeyler de yapabilirsin. E, çeşitlendirebiliriz bunu.
O zaman başkanım, yani Tekirdağ'ın Kapaklı ilçesi hep göç alan, işte sanayileşme, hızlı aşırı göç böyle anılıyordu.
Tabii.
Herhalde bu projelerden sonra Kapaklı'da da en azından bir karlı Karlıköy mantarı e, markası oluştu.
Köy mantarı. Tabii.
E, o yüzden ben tebrik ediyorum.
Ya ben bunu ben bunu bir üreten belediyecilik projesi olarak değerlendiriyorum ki bizim AK Parti Genel Merkezi'nin önemsediği projeler bunlar, teşvik de ediliyor. Ee, Cumhurbaşkanımız da, Cumhurbaşkanı Strateji Dairesi de elinizdeki potansiyelleri üretime e, teşvik edin, kullanın bunları diye ki o nedenle hibe bir e, destek veriyorlar.
Başkanım tebrik ediyorum. Ee, burada e, Karlıköy mantarını e, takipçilerimize bir e, sunalım istedik. Kapaklı Belediyesi'nin güzel bir projesini ben çok tebrik ediyorum.
Teşekkür ediyoruz. Çorlu'dan gelip buraya kadar bu e, katkıda bulunduğunuz tanıtımımıza. Programın başında çok önemli bir şey söylediniz. Yabani mantarları, bilmediğimiz mantarları asla yemeyelim.
Evet.
Gelsinler Kapaklı Belediyesi'nin üretmiş olduğu Karlıköy mantarını parasız verelim, keyifle yesinler. İstiridye mantarımız çok lezzetli. Tekrar teşekkür ediyorum katkılarınız için, bize verdiğiniz destek için, fırsat için. Ee, buradan bütün hemşerilerime saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum.
Peki, çok teşekkür ediyorum başkanım. Evet, e, yedinci e, Çerkezköy Endüstri Fuarı'ndaydık. Kapaklı Belediyesi'nin standında gerçekten çok güzel bir e, proje. E, bunu sizlerle paylaştık. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Nereden çıkıyor? Şimdi abi bak, bu bizim e, kompost dediğimiz saman var içinde.
Yok yani ana madde.
Tabii bu e, üretimin yapılacağı olan kompostumuz. Biz bunu böyle kesiyoruz. Bak buraya kesmişler mesela.
He.
Ve nemli bir ortamda bunu e, belli bir ısıda tutuyoruz imalathanede. Bak buradan çıkıyor bunlar böyle. Pat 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 çıkıyor. Bunları topladıktan sonra bu kısmı kapatıyoruz. Başka bir yere kesiyoruz. Bu sefer oradan çıkıyor. Dört defa bir komposttan hasat yapıyoruz.
Büyük özelliği bu kadar mı yoksa daha
Daha büyük yapabiliyoruz. Şimdi buraya özel yapmışlar küçük olsun diye. Normalde bu balya. Evet. Şimdi raflarımız daha büyük oluyor. Evet. Tabii. Veriyoruz.